Arkadaşlar, bugün sizinle Minecraft PE'de nasıl map indireceğinizi gösteriyorum. Şu an gördüğünüz gibi hiçbir dünya yok. Yapmıyorum şu an bir dünya. Evet, Google Play Store'dan indirdiğimiz Maps for Minecraft diye bir uygulama var. Ona giriyoruz. Buradan istediğimiz türden bir harita indirebiliriz. Birkaç tane hatta. Mesela diyelim ki ben buna tıklıyorum. Burada gördüğünüz gibi haritalar var. Mesela diyelim ki ben bunu yüklemeyeceğim. Ona üstüne tıklıyoruz. Ondan sonra yüklüyoruz. Birkaç dakika sonra sizin Minecraft'ınızda beliriyor. Mesela diyelim birden fazla şey indirmek istiyorsunuz. Mesela bunu da indirelim. Ondan sonra diyelim bunu da indirelim. Şimdi bakalım Minecraft'ımıza. Biraz şimdi Minecraft'ımıza gelmiş olmalı. Yani çabuk indiriliyor. Evet, bakalım şimdi Minecraft'ımıza gelmiş mi? Gelmemişse daha yüklenmemiştir. Gördüğünüz gibi gelmiş. Evet, gördüğünüz gibi şeyde gösterdiği gibi. Bayağı güzel şeyler çıkabiliyor yani. Şimdi diğerine bakalım. Gördüğünüz gibi güzelim ev gelmiş. Böyle böyle istediğiniz türden istediğiniz şekilde haritaları indirebilirsiniz. Lütfen kanalıma abone olup beğenmeyi unutmayın lütfen. Görüşürüz.